Bizi çağırdın buraya iki bin yirmi üç iki bin yirmi üç tut deyip tutturdun. Ne bu iki bin yirmi üç ya?
Nasıl ne bu ya? Senin haberin yok galiba.
Ne oldu?
Bu ne abicim?
Gaz.
Gaz. Ne gazı bu?
Bildiğimiz gaz.
Doğal gazı bulduk biz abicim iki bin yirmi üçte.
Tamam.
Bak parfüm yerine gaz kullanıyorum artık. Neden? iki bin yirmi üçte dünyaya hükmediyoruz. Ulan ya senin haberin yok galiba reisin müjdelerinden.
E neden? Ne olacağız ki biz o zaman? Allah Allah, senden duyuyorum.
Abicim ülkeler bile belli. Artık Çin, Rusya, Amerika biz varız ya, biz varız Recep. Senle bu konuyu tartışmak için çağırdım. Bir saat seninle burada tartışacağız.
Bu yüzden ha?
Tabii. Ulan çakmağım bile gavur malı ya. Kimi çağırıyorum ben? Benim çakmak. Reis çakmağı bu, reis.